Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sushi deniyoruz.
Sesin biraz çıksın annem.
Anne utanıyorum. Bugün sushi deniyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar e, Kayseri'ye Sushico diye bir yer açılmış. Asel de burayı görmüştü. Çok merak ediyordu. Anne gidelim yiyelim diye. Daha önce zaten biliyorsunuz e, marketten almıştık. Şimdi ismini vermeyeyim.
Benim
Oradan denemiştik. Şimdi Sushico'dayız. Şöyle masada servis olarak çubuklar var.
anne. <laughs>
Tamam, şöyle.
Acıktı. Anne şunu bastın, şunu bastın.
Şöyle aparat geldi arkadaşlar çubuklar için. Menüyü de size gösterirdim ama e, sipariş verdik.
Anne açayım.
Şimdi Asel çubuğu açıyor arkadaşlar.
Çubuk mu?
İşte çubuğu takma aparatını.
Bir çekme buraya çekme. İlk önce şunu bir takalım değil mi? Anne, anne, anne. Anne çok sert bu, biliyor musun? Burada iyi mi? Şunu tam takamadım. Ah, taktım.
<laughs>
Bunu da tam takamamışsın. Çok sert. Seninkini de yapayım mı?
Hı hı.
Gel. Sen burasını açmak istiyor musun böyle kırmak?
Aç sen aç.
Ay kirlenmesin.
Menüyü size çekemedik arkadaşlar. Zaten hani biz de tam içeriklerini bilmediğimiz için buradaki çalışan arkadaşlar bize yardımcı oldu siparişte.
Ben bir tane oradan bir tane yerden aldığımdan işte marketten aldığımızda işte arkadaşlar oradan bir tane çeşitli gene bir sürü vardı. Ama ben hepsini yememiştim çünkü balık vardı içinde çiğ. Hem de soğuktu. O zaten soğuk yani çiğ. Seninki de zaten çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bizim aldığımız menü geldi. Şöyle göstereyim size. Şunlar da sushiler. Şimdi Asel şu börekten yiyor. Beğendin mi tadını?
Çok güzel.
Sıcak mı?
Hmm.
Asel ya.
Çok güzel. Ben sevdim. İçi bir tuhaf birazcık. Sonra iyi geliyor.
Peçete de getirmediler.
Var ya.
Hmm.
Hmm. Anne. İşte. Bunu böyle yapıyorsun anne. Bunu böyle alıyorsun.
Göstersene kendini yerken. Nasıl?
Hı hı. Hı hı. Hayatımda yediğim ilk, ilk çok güzel bir şey. İlk defa bu kadar iyi bir sushi yedim.
Bunu böyle soyuyormuşuz.
İçini yemişiz.
Karnın doymayacak Asel.
Koyacağım.
Bu ne?
Nasıl?
Çiğ fasulye bu. Ya git Asel ya.
Hmm, tadı çok güzelmiş. Allah sen sevmedin ama ben sevdim.
Şu ne?
Anne o çok acı.
Bu mu?
Hı hı. Yine bir tat.
<laughs>
<coughs> Ben bunu şimdi yemeyeceğim. Çok komiksin anne.
Şu ne?
Tadına bak, turşu gibi bir şey değil mi? Hmm, bunun bir acısı var. Evet.
Hmm.
Anne. Bu var ya. Hani ben bir yerden marketten sushi alıyordum ya. Onun içindeki. Ne? Ne oldu? Hangisi kötü? Bu mu?
Asel benim hiç damak zevkime göre değil bunlar.
Anne şuraya koy.
Şu kola gibi değişik bir tadı var.
Anne sen bunu böyle buna mı batıp?
Şuna batırdım.
Anne sen var ya.
Kolanın asidi gitmiş gibi.
Anne sen ne yapacaktın? Sonra sushi yapacaktın.
Al sen şunları niye getirdiler Asel? Bir şey konulmuyorsa.
Bilmiyorum ama onu bence şuraya koy anne. Çünkü sen burada
Şuraya o kadar para vereceğiz. Bir de karnımız da dolu. Arkadaşlar ben aldım şu an bundan.
Bunu al.
Benim hiç damak <laughs> zevkime göre değil. Şu sosu görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Beğenmedim. Asiti kaçmış kola gibi. Değişik bir tadı var.
Kalalar güzel.
Şunlar neyse soyulup da yeniliyormuş. İçinden bildiğim fasulye çıkıyor. Soyup da yiyormuşuz. Şu an bunu yemeye çalışıyorum.
Çok komik gözüküyorsun anne. Anne beni çeksene bakın. Bakın arkadaşlar bu sosu alıyorsunuz böyle bakıyorsunuz. Ya anne düşmedi, ben kendim çıkardım. Anne gel. Çıkmadan önce çok güzel bir şeyler var. Ben de sosu nasıl vereyim ha? Arkadaşlar bakın. Şimdi bunu alıyorsunuz. Böyle. Hmm. Şunu çekin. Anne artık benim tarzım sushi. En sevdiğim yemek.
Neyse Asel Hanım istedi diye işte geldik arkadaşlar.
Hmm.
Ben pek beğenmedim.
Anne sen ısırık mı koydun?
Yo, ben bir tane aldım, ısırdım, onu da yedim. Oraya koymadım bir şey.
Bunun içinde avokado var bak. Hmm. O senin yeni tarzı sushi.
Efendim afiyet olsun, umarım beğenmişsinizdir. Evet Asel Hanım. Al şu böreği ye sen.
Hmm, ben onu çok sevdim.
Göster kameraya da alırken.
Tamam. Bakın. Dur alabilirsem bir zahmet. Bakın arkadaşlar. Yani artık benim yeni tarzım sushi anne. Sushi. Sushi. Ben bunu elimle tutacağım.
Şu fasulye yani, bunu anlayamadım. İçinden bildiğin şöyle fasulye çıkıyor arkadaşlar. Bunu yiyormuşsun.
Bunun içi de böyle arkadaşlar. Kabuğu biraz kötü eti.
Şunu yiyebilir miyim? Bari bunu yiyeyim. Havuç, anam babam usulü havuç arkadaşlar. <laughs>
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Şunun tadı iğrenç.
Anne o acı hem de böyle demir tozu gibi.
Ondan değiyor. Demek ki şunun tadı nasıl bilmiyorum. Ondan değdiği için öyle geldi.
Bununki güzel anne.
Arkadaşlar şu var ya şu. O havuca değmiş. Tadı iğrenç.
Wasabi, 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 wasabi.
Wasabi'ymiş adı.
Herhalde ama.
İğrenç, acı, değişik bir şey. Böyle bir değişik yani kolonya gibi bir tadı var.
Onun tadı gerçekten çok iğrenç.
Şöyle göstereyim bakın.
Tadı da kötü. Hem de bir tuhaf. Onu yanlışlıkla bir tane YouTuber çocuk ya ağzı böyle yanıyor, ağlıyor falan. Sonra babası büyüyünce diyor ki hemen babası bir ister misin diyor. Sonra çocuk böyle bakıyor.
Arkadaşlar şu menü. Bir de fiyat olarak da pahalı. Hani ben bir daha yer miyim, şey yapar mıyım bilemiyorum. Asel için geliriz belki.
Hmm.
Şu ne yani? Bu normal bizim yeşil fasulyeye benziyor aynı. İçinden de tane tane fasulye çıkıyor.
Aa, fırladı.
Aha şöyle. Şurada annem.
Neyse onu yemeyeyim şimdi.
Onu alıp yiyorsun. Hiç doymadım. Yani ne yiyebilirim ki zaten burada? Karnım çok aç.
Hmm.
Asel beğendin mi sushi menüsünü?
Evet, çok beğendim.
Ben beğenmedim tabii ki arkadaşlar, biliyorsunuz. Uygulamayı yüklerseniz gel annem. Onların uygulaması varmış. Uygulamayı eğer yüklerseniz e, indirim oluyormuş, puan oluyormuş. Bir dahaki siparişinizde ne kadar puan verirse o kadar indirim oluyormuş. Yani mesela bin liralık bir siparişiniz tuttu diyelim. iki yüz yirmi lira puan verdiyse iki yüz yirmi lirasını ödemiyormuşsunuz. Biz de öyle yaptık, üye olduk. Bir dahaki siparişte öyleymiş de ben hani sanmıyorum bir daha yiyeceğimi de Asel için belki. O aldığımız menüde arkadaşlar sizce ne kadar tutmuştur? yedi yüz kırk lira. Ya düşünebiliyor musunuz?
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız böyle bir şey denemek için like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tıklamayı unutmayın. Bay bay.